Gece gölgenin rahatına bak bir de dön kaderimin bahtına yar Seni düşlerin anlayacak da dün memleketin haline bak Aldı dünya çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını Dönüp bakmaz arkasına bir de gel tat kalbimin bombasını Adaleti koydu kortasına dön dedi döndü ki voltasına Fakirin paradına bir yok ama zenginin meyvesini koy vatkasına Hadi gönlümü vurdun da Söyle kim kimin umrunda Yılan yatıyor koynunda Bir öpücük ondur boynundan Biraz dur başucumda Kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize kucak atsa. Biraz dur başucumda Kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize kucak atsa. Sabah gecenin üstünden Üstüne düştüm üstünden Üstüne üstü küskünler Gece küskünler Kalem köğü dağılmışsa Güneş geceyi sarmışsa Ölüm kapıda durmuşsa Ecel sonumuz olmuşsa Gece gölgenin rahatına bak Bir de dön kaderimin bahtına bak ya. Seni düşlerin anlayacak da Dön haline bak Çantasını gidiyor bıraktı bize fazlasını Dönüp bakmaz arkasına Bir de gel tat kalbimin bombasını Adaleti koyduk ortasına Dön, Döndü dendi küvoltasına Fakirin paradana biri yok ama Zenginin meyvesini koy vodkasına Hadi gönlümü vurdun da Söyle kim kimin umrunda Yılan yatıyor koynunda Bir öpücük kondur boynundan